Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza derişim çeşitleriyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde hacimce yüzde derişim, mol kesri ve P P M konularını göreceğiz. Yine bu konuları anlatırken arkadaşlar bizi aldatabilecek, sıkıntıya düşürebilecek ince noktaları size tek tek göstereceğim. Vakit kaybetmeyelim, hemen dersimize başlayalım gençler. Hacimce yüzde derişim aslında normaldeki kütlece yüzde derişime biraz benziyor. yüz mililitre çözeltide çözünmüş maddenin mililitre cinsinden miktarıdır. Sıvı sıvı çözeltilerde kullanılır. Genellikle arkadaşlar dikkat edeceğiz buna. Bakın V çözelti V çözücü ile V çözünen alınır. Fakat bu yaklaşık bir değerdir. Bunun da ayrıntısını, ince noktasını size vereceğim. Çünkü hacim arkadaşlar karışımlarda korunmayabilir. Niye? Ne demiştik daha önce? Ee, mesela alkolle suyu karıştırdığımız zaman elli mililitre elli mililitre o yüz mililitre yapmıyor. Çözünme sırasında tanecikler birbirlerinin boşluğuna yerleştiğinden hacim küçülmesi oluyor. Bu soruya nerede dikkat edeceğiz? Çözelti hazırlama sorularına dikkat edeceğiz. Az sonra onda nasıl yapıldığını size göstereceğim. Gençler şimdi burada önemli olan şu. Çözünen hacmi bölü çözelti hacmi yapıyoruz ama ikisinin de birimi nasıl olacak? Aynı olacak. Şimdi biz tanımlarda burada böyle başlıyoruz. Diyoruz ki yüz mililitre çözeltide çözünmüş olan maddenin mililitre cinsinden diyoruz ama ya hocam bize bunu litre verse, mesela bir litre verse bir litrede çözünmüş olan maddenin litre cinsinden miktarıdır diyeceksin. Yani şuradaki mililitre mililitre. E, litre ise o zaman litre olacak. Yani buradaki birim ne olacak? Aynı olacak. Şimdi özellikle ben buraya yazdım bak. Hacimce yüzde yirmilik alkollü su demek. Dikkat edin, yirmi mililitre alkol ile yaklaşık olarak seksen mililitre suyun karıştırılması demektir. Gençler biz hesaplama sorularında çoğu zaman yaklaşık değerleri kullanacağız. Normal hesaplamalarda. Fakat çözelti hazırlama sorularında o zaman arkadaşlar çözelti hazırlama sorularında da biz orada yaklaşık değeri nasıl bulunduğunu da ben size şimdi göstereceğim. Bakın mesela bize diyorlar ki yüz mililitre yüzde yirmilik yüz mililitre yüzde yirmilik alkollü su nasıl hazırlanır? Arkadaş bak şöyle bir mezür seçersin. Şöyle şuranın çizgisi nedir? yüz mililitre çizgisi olsun. Toplam hacim yüz mililitre olacak. yüz mililitre yüzde yirmilik alkollü su demek bunun yirmi mililitresi alkol olacak demek. Kesin bunda bir sıkıntı yok. yüzde yirmilik demek hacimce, eğer toplam hacim yüz mililitre ise yirmi mililitresi alkol. yirmi mililitre alkolü buranın içine koyacaksın kardeşim. Tamam hocam. Bakın çözelti hazırlamayı gösteriyoruz. yirmi mililitreyi koyduk. Şimdi öğrenci der ki sorularda vardır. Üzerine seksen mililitre eklenirse yüzde yirmilik olur. Yani bu soru çözelti hazırlama sorusunda buraya dikkat edeceksiniz. Direkt seksen mililitre eklenerek yüzde yirmilik yapılır derse o ifade yanlış. Doğrusunu size söyleyeceğim. Gençler biz bunun üzerine suyu eklemeye başlıyoruz. Ekliyoruz, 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 ekliyoruz. En son toplam hacim, bakın toplam hacim yüz mililitre olacak şekilde ekleme yapıyoruz. Hocam direkt seksen eklesem ne olur? seksen eklesen şöyle şurada kalır. İşte bu çözünmeden dolayı burada kalır. Üzerine arkadaşlar Suyu ekliyoruz. Toplam hacim yüz mililitre oluncaya kadar. Ha, şıklarda şöyle yazar. Toplam hacim yüz mililitre oluncaya kadar yirmi mililitre alkolün üzerine su eklenir. İşte doğru olan ifade budur. Yanlış olan nedir? Üzerine direkt seksen mililitre su eklemektedir. E, eklenmek şeklinde söylenendir. E hocam biz sorulara gelince ama siz diyorsunuz ki işte seksen mililitre ekliyoruz. Ya arkadaş bak seksen mililitre yaklaşık diyoruz suyun karıştırılmasıdır. Çözelti hazırlama sorusunda benim dediğim yapacaksınız. Diğer türlü hesaplama sorularında arkadaşlar orada hacim değişimini ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. Ne zaman ihmal edeceğiz? Ne zaman ihmal etmeyeceğiz? Bu çok önemli. Tekrar söylüyorum. Çözelti hazırlama ile ilgili soru soru, soru gelirse oradakini ihmal etmiyoruz. Yani ne diyoruz? En son olarak tekrar söyleyeyim şurayı. Gençler mesela yirmi mililitre alkolün üzerine seksen mililitre su ekliyoruz demiyoruz. yirmi mililitre alkolün üzerine toplam hacim yüz mililitre oluncaya kadar su eklenir diyoruz. Ha hocam bu başka bize nasıl sorulur? Bak şöyle sorulur arkadaşlar. Der ki bizim karşımıza şöyle gelir. iki yüz mililitre yüzde yirmilik alkollü su hazırlamak için yapılan işte deneyde kullanılan su miktarları ya da belirtilen ifadelerden hangisi doğrudur? bir, iki, üç diye verirler. Bir ara sınavda da çıktı. Sen ne yapacaksın buradan? Hemen iki yüz çarpı yirmi bölü yüz yapacaksın kardeşim. Yaptım şöyle. iki çarpı yirmiden ne çıktı? kırk mililitre alkol çıktı. Ha şimdi bak. Şöyle arkadaşlar mezürü alacağız. Tamam. İçine kırk mililitre alkolü koyacağız. Aradığımız şık şu olacak. Toplam hacim ne olacak? Şöyle şurası iki yüz mililitre çizgisi olsun. Evet. Aradığımız şık şu olacak. Toplam hacim iki yüz mililitre oluncaya kadar kırk mililitre alkolün üzerine su eklenir. Tamam. Olay bu. Bakın işte çözelti hazırlamayla ilgili soru geldiği zaman bu ifadeyi arayacağız. Şimdi gelelim örnek sorularla bunu pekiştirmeye. Hacimce yüzde yirmilik metil alkolün sulu çözeltisinden iki yüz mililitre alınıyor. Bu çözeltinin demiş kaç mililitresi metil alkoldür? Hemen ne yapıyoruz? Bakın iki yüzün yüzde yirmisini alıyoruz ya. Bu iki yüzün yüzde yirmisini alırsanız iki çarpı buradan da yirmi, az önce yapmıştık zaten, kırk mililitre alkol çıkacaktır. Ayrıntılı sorularda çözeceğiz. Yine böyle ince ayrıntıları da size göstereceğim. iki yüz mililitre hacimce yüzde kırklık etanolün sulu çözeltisi ile üç yüz mililitre hacimce yüzde altmışlık etanol sulu çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre son durumda çözeltinin hacimce etanol yüzdesi ne olur demiş. Gençler şimdi bunu daha önce formülize de etmiştik kütlece yüzdede. Yani şöyle yaparsınız. İşte V bir çarpı yüzdesi artı V iki çarpı yüzdesi eşittir V bir artı V iki çarpı e, son yüzdeden yüzde sondan bunu bulabilirsiniz. Bakın bu şekilde formülize edebiliriz. Ancak ben genelde ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu yaparken hani hatırladınız mı? Şöyle bir çizgiyi çekiyorduk. Çözünen hacmini buraya yazacağız. Çözeltinin toplam hacmini buraya yazacağız. Çarpı yüz diyeceğiz. Sonuca gideceğiz. Ya iki yüz mililitre hacimce yüzde kırklık demiş. O zaman hemen şurada yapayım. iki yüz çarpı kırk bölü yüzden şu işlemi yaparsak buradan seksen mililitre alkol gelir. E hocam aynısını buraya yaparsak üç yüz çarpı altmış bölü yüzden, evet üç yüz çarpı altmış bölü yüz, o da eşittir. Şöyle şunlar gitti. Hocam buradan yüz seksen mililitre alkol geldi. Bak kardeşim yaz şuraya. sekseni yazdın. yüz sekseni yazdın. E toplam ne? Bak iki yüz mililitre buradan, üç yüz de buradan geldi. Alt taraf ne yaptı? beş yüz oldu bak. iki yüz mililitre buradan, üç yüz mililitre buradan. İkisini topladım beş yüz yaptı. Şimdi biz bu işlemi yaparsak şöyle şunlar şunlar gitti. yüz seksende sekseni topladık. iki yüz altmış yapar. iki yüz altmış bölü beşten de yüzde elli iki olarak cevabımız gelir. İsterseniz gösterdiğim formülden de yapabilirsiniz. Hocam nasıl yapacağız derseniz formülcü arkadaşlar için iki yüz çarpı kırk bölü yüz artı üç yüz çarpı altmış bölü yüz. O da eşittir. İkisini topla beş yüz çarpı yüzde x diyelim. Yani x bölü yüz yapalım. Buradan ifade gelir. Gelelim örnek on üçe gençler. Hacimce yüzde yirmilik alkollü su çözeltisi hazırlamak için aynı sıcaklıkta kaç mililitre hacimce yüzde ellilik alkollü su çözeltisine iki yüz mililitre su eklenmelidir? Yani aslında soru şu. Elimizde bilmediğimiz V mililitre yüzde ellilik alkollü su varmış. Bak alkol su karışımı varmış. Ben bu V mililitre yüzde elliliğin üzerine iki yüz mililitre su ekliyormuşum. Yüzde kaçlık yapıyormuş? yirmilik yapıyormuş. Ya çizgiyi çek kardeşim. Çektim hocam çizgiyi. Şuraya alkolü yazacağız. Şuraya toplamı yazacağız. Bak şimdi. E, V yüzde ellilik ise V çarpı elli bölü yüz yaparım. Buradan ne gelir? V bölü iki mililitre alkol gelir. Ha, V bölü ikiyi buldum. Yaz kardeşim şuraya. V bölü iki. E tamam. Ne dedi arkadaşlar? Bakın iki yüz mililitre su ekleniyormuş. E toplamda zaten başlangıçta V vardı. Onu buraya yazdım. Artı iki yüz de su ekledim. Biliyorsunuz suyu alt tarafa ekliyoruz. Çarpı yüz diyoruz. Ne yapıyormuş? yüzde yirmi yapıyormuş. Şimdi bu işlemi yapalım. Şu gitti. Şu iki ile de şurası gitti. Burada kaldı beş. beş V bölü iki bölü V artı iki yüz eşittir ne yaptı? bir yaptı. Yani beş V bölü iki eşittir V artı iki yüz. Buradan iç dış çarpımı yaparsak beş V eşittir iki V artı dört yüz yapar. iki V'yi bu tarafa attık. üç V oldu. üç V eşittir dört yüzden V eşittir ne gelecek? dört yüz bölü üç gelecekmiş. Gelelim örnek on dörde. Hacimce yüzde kırklık altı yüz mililitre etil alkol su karışımı üzerine seksen gram etil alkol, evet güzel bir soru, üç yüz gram su ilave edilince oluşan çözeltinin hacimce yüzde kaçı su olur demiş. Gençler dikkat edin. Ne ekliyoruz? seksen gram etil alkol, e, üç yüz gram su. Gram olarak vermiş. Benim bunları ne yapmam lazım? Hacme çevirmem lazım. Öncelikle şuradan yüzde kırklık altı yüz mililitre diyor ya. O altı yüz çarpı hemen onun kırk bölü yüzünü alıp içindeki alkolü buluyorum. İçinden gelen alkol kaç? iki yüz kırk mililitre. Ya çizgiyi çek. iki yüz kırkı yaz. Tamam. E, altı yüz de başlangıçta vardı. Onu da yazdım. Bakalım ekleniyor. seksen gram alkol.
E hocam benim şu D etil alkol formülünü kullanıp yani D alkol eşittir. Gençler ne yapacağız? seksen bölü yani N bölü V yapacağız. E D kaç alkolde? sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz eşittir seksen bölü V'den. Buradan V alkol ne gelir gençler? V alkol seksen bölü sıfır virgül sekiz, o da sekiz yüz bölü sekizden yüz mililitre alkol yapacaktır. He. Şimdi D su zaten bir olduğu için suyun üç yüz gramı üç yüz mililitre yapar. Hocam onu göster bana. bir eşittir üç yüz bölü V yaparsın. E buradan V eşittir üç yüz mililitre yapar. Gel buraya. Artı. E yukarıya ne ekliyorum? Çözünen. Yani yukarıya alkolü ekleyeceğim. E gelen alkol ne kadar? yüz mililitre. Ekle kardeşim. Yazdım yüzü. E hocam alt tarafa bak üç yüz mililitre buradan su geldi. Onu buraya yazdım. E bir de ne yaptın? yüz mililitre de alkol geldi. Onu da yazdım. Çarpı yüz dedim. Bir düzenleyelim bakalım. iki yüz kırk yüz topladınız. üç yüz kırk bölü altı yüz üç yüz daha dokuz yüz bin yapar. Çarpı yüz dedik. Şöyle şunlar gitti. Şunu da gitti. otuz dört yani yüzde otuz dört alkol gelir. Bize ne sormuş? Yüzde kaçı sudur? O zaman yüzde altmış altıda ne olacak? Su olacak gençler. Bakın buradan da cevabımız ne çıktı? Yüzde altmış altı çıktı. Gelelim mol kesrine. Çözeltideki bir bileşenin, daha önce gazlarda görmüştük. Çözeltideki bir bileşenin çözelti içindeki bulunan tüm bileşenlerin toplam mol sayısına oranı bize mol kesrini veriyor. Mol kesrini X ile gösteriyorduk. İşte X alkol deriz şuraya. Başka X su deriz. Böyle çözünen çözeltideki bütün tanecikleri bu şekilde ifade edebiliyoruz. Şimdi X çözünen, bak N çözünen bölü N çözücü artı N çözünen. Çözeltinin toplamı. Toplama bölüyoruz. Bir de mol kesirlerinin toplamı gazlarda da söylemiştik. Her zaman birdir. Bak A ve B ve C'den oluşan bir çözelti olsa A, B, C'nin toplamı ne olacak? Mol kesri bire eşit olacak. Hiç unutmayalım bak. Mol kesirlerin toplamı neye eşitmiş? bire eşitmiş. Bazen bundan da karşımıza soru gelebiliyor. sıfır virgül üç mol K O H dört nokta yedi mol suda çözünmesiyle hazırlanan K O H çözeltisinin her bir bileşenin mol kesri nedir? Ya direkt yazalım. X K O H eşittir. K O H'ın molü sıfır nokta üç bölü K, buradaki suyun toplamı kaç? dört nokta yedi. E ben bu suyla e, buradaki K O H'ı toplarsam, yani çözeltinin toplam molünü bulursam dört virgül yedi artı sıfır virgül üç yapacağız. Burası zaten beş yapıyor. O zaman cevap ne olacakmış? sıfır nokta üç bölü beş olacak. Hocam X suyu bulalım. O da dört nokta yedi mol karışımda su var bölü toplam arkadaşlar. Toplam zaten molümüz kaçtı? beş. O da dört nokta yedi bölü beş yapacak. Gelelim örnek on altıya. altmış dokuz gram C iki H beş O H kırk beş gram suda çözünmesiyle hazırlanan çözeltide C iki H beş O H'ın mol kesri kaçtır demiş. Şimdi mol kesrini bulabilmek için önce molleri bulmamız lazım. E, altmış dokuz gram alkol. Alkolün eması kaç? kırk altı. Hemen alkolü bulalım. Buradan N alkol eşittir altmış dokuz bölü kırk altı yaparız. altmış dokuzu kırk altıya bölerseniz bir buçuk mol çıkacaktır. Tamam, alkolü bulduk. E, kırk beş gram su var. kırk beşi de e, on sekize bölersek o da ne yapar? iki buçuk yapıyor sanırım. Evet, iki buçuk yapar. iki buçuk molde ne varmış? Su varmış. Hemen gelelim alkolün mol kesrine. X alkol diyelim. Eşittir. Çek çizgiyi kardeşim. Alkolün molü kaçtı? bir buçuk bölü toplam ne var? iki buçuk artı bir buçuk. Ben yine yazayım. iki buçuk artı bir buçuk. Evet, buradan ne yapar? bir buçuk bölü beş yapacaktır değil mi? beş, beş daha on, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Aa, özür dilerim arkadaşlar. bir buçuk bölü dört çıkıyor sonuç. Evet. Devam edelim. Örnek on yedi ile asetik asit ve su içeren bir çözelti. Asetik asitin mol kesri bir bölü dörttür. Buna göre asetik asitin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Şimdi bize derişim soruyorsa aslında oran soruyor. Şimdi bize mol kesirlerini vermiş. Mol kesri aslında bir orandır. Neyin oranı? Oradaki çözeltideki çözünmüş maddeyle çözücünün oranını veriyor. Yani burası bir bölü dört ise şu da üç bölü dörttür. Arkadaşlar bakın. Yani ben şöyle bir şey diyebilirim kolaylık olsun diye. Elimizde bir mol asetik asit yani sirke varken üç molde ne varmış? Su varmış. İşte oradan asetik asitin mol kesri bir bölü dört çıkar. E suyunki de üç bölü dört çıkar. Onun için ben bunu üç mol bir mol diyebilirim. Ha, kesinlikle bir mole üç mol müdür? Değil. sıfır bir mole sıfır üç mol de olabilir. E, N'e üç N de olabilir. Biz burada yüzde derişim sorduğu için işimiz kolay. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Buna bir mol, buna üç mol diyorsak bir mol asit kaç gramdır? Buluyorum altmış gram. Bak bir mol asit, asetik asit altmış gramı bulduk. E hocam üç mol su var. üç mol su kaç gramdır? E bir mol su on sekiz gramsa üç mol su da üç çarpı on sekizden o da ne yapacaktır? elli dört gram yapacaktır. Bize ne soruyor? Asetik asitin kütlece yüzde derişimi. Ha, o zaman ne olacak? Çizgiyi çektim asetik asit için. Ne kadar? altmış gram. altmış bölü altmış artı elli dört yapacağız. Ha, çarpı yüz diyeceğiz. Buradan altmış bölü ne yapar arkadaşlar? altmış bölü altı, beş, on bir, yüz on dört çarpı yüz yapar. Yani yüzde elliye de yakın ne yapar bu arkadaşlar? yüzde elli iki civarı, elli iki buçuk civarı bir şey yapar. Siz yaparsınız. elli iki, elli iki buçuk civarı bir şey yapacaktır. Bu şekilde asetik asitin yüzde derişimini de bulmuş olduk. Gelelim P P M milyonda birlik kısma. Arkadaşlar bu P P M ifadesi hassas ölçümlerde kullanılır. Hassas ölçümlerde düşük konsantrasyonları ifade etmek için kullanılır. Bazen içtiğiniz o, e, maden sularında, sodalarında, gazozlarda içindeki bazı tanecikler böyle P P M ile ifade edilir. Evet, bir litre çözeltide, bir litre çözeltide çözünmüş maddenin miligram cinsinden kütlesine P P M denilir. Yani bununla ilgili birkaç tane formül var. Hele hele bir on üzeri altılı formül var. Öğrenciler on üzeri altılı formülü görünce sorudan korkuyorlar. Onun için ben de öyle anlatmıyorum gençler. Ne bilinmesi gerekiyorsa o şekilde anlatıyorum. P P M ifadesi iki türlüdür. Arkadaş P P M ifadesi çözünen miligram bölü ya litre yapacaksın ya da miligram çözünen bölü Kilogram çözelti yapacaksın bak. Bu çözeltinin hacmi, şu çözeltinin kilogramı. Hocam ne zaman litre kullanacağız, ne zaman kilogram kullanacağız? Onu soruya göre ayarlayacaksın. Soruda çözeltinin hacmini litre diye veriyorsa miligram bölü litre seçeceksin. Çözeltinin hacmini, hacmini vermeyip çözeltinin kütlesinden bahsederek yapıyorsa o zaman da şuradaki kilogramı kullanacaksın. Bunlarla ilgili zaten sorular yapınca anlayacaksınız. Bir içme suyunun yirmi kilogramında sıfır nokta sıfır beş gram Ca artı iki iyonu bulunmaktadır. Buna göre içme suyunda bulunan Ca artı iki iyonun P P M cinsinden derişimini bulunuz demiş. Ya bak hangisini kullanacaksın? İşte bak miligram bölü kilogramı kullanacağım. Çünkü çözeltideki yirmi kilogramdan bahsediyor. Ve içinde sıfır nokta sıfır beş gram Ca varmış. Ha, çözüneni miligrama çevirmen lazım. Bak miligram bölü kilogram formülümüz P P M'e çevirmek için. O zaman sıfır nokta sıfır beş gram kaç miligramdır? E biz şunu biliyoruz arkadaşlar. bir gram eşittir bin miligram yapar. E bir gram bin miligram yapıyorsa sıfır nokta sıfır beş ne yapar? sıfır nokta sıfır beş o da elli miligram yapar. Bak kardeşim çek çizgiyi. Çözünen elli miligram bölü kaç kilogram? Bak kaç kilogram? yirmi kilogram. E buradan ne gelir? iki buçuk gelecektir. Yani bunu bize kilogram vermese buraya bize <clears throat> arkadaşlar farklı bir şey de verebilir. Mesela yirmi kilogram demez de mesela yüz gram diyebilir, bin gram diyebilir, bir ton diyebilir. Sen onu ne yapacaksın? Kilograma çevire-, çevireceksin. Ben burada yirmi kilogram dediğim için direkt altına yazdım. Gelelim örnek on dokuza. Bir su örneğinde, e, evet bak bu soru tarzı da güzel. yirmi P P M M G artı iki iyonu bulunduğu saptanmıştır. Bu su örneğinden alınan yüz mililitrelik hacimde kaç gram M G artı iki vardır? Şimdi hocam nasıl yapacağız? Ne hangi formülü kullanacağız? Soruyor öğrenci. Miligram mı bölü kilogram mı kullanacağız? Miligram bölü litre mi kullanacağız? Arkadaş bak çözeltiden alınan örnek gram ya da kilogram cinsinden değil. Bak hacim cinsinden yüz mililitre demek ki şu formülü kullanacağız. E o zaman yirmi P P M demiş ya. yirmi P P M demek şu demek, yirmi miligram bölü litre demek. Yani bir litrede yirmi miligram orada çözünen madde varmış. E bir litrede yirmi miligram. Ya yüz mililitre ne demek yüz mililitre? sıfır nokta bir litre demek. Evet, bir litrede yirmi miligram varsa sıfır nokta bir litrede X diyorsun. Buradan ne geliyor arkadaşlar? iki miligram M G artı iki geliyor. E kaç gram diyor, bak kaç gram demiş ama. Şimdi miligramı grama çevireceğiz. Miligram grama çevirirken de yukarıda gösterdiğimizin tersini yapacağız. Yani bunu ne yapacağız? bine böleceğiz. Ben şöyle de yapıyorum çevirirken. Mili demek on üzeri eksi üç demektir. Ben mili yerine direkt on üzeri eksi üç yazıyorum. O zaman ne oluyor? iki çarpı on üzeri eksi üç gram yapıyor. Bak direkt on, iki çarpı on üzeri eksi üç gram geldi. Yine güzel bir soru. elli kilogramlık kalsiyum karbonat yani kireç taşı sulu çözeltisinin derişimi iki P P M'dir demiş. Bak kilogramı vermiş sana zaten. Evet, çözeltide kaç mol Kireç taşı, kireç katısı çözünmüştür diyor. Şimdi şu iki P P M ne demek? iki P P M iki miligram bölü kilogram demek çözeltinin. Nereden yapacağız hocam? Bak elli kilogram demiş. Yani bir kilogramda iki miligram varsa elli kilogramda X vardır. iki çarpı elliden ne gelecektir? yüz miligram gelecektir. Hmm, bu yüz miligramı grama çevirmem lazım. Yine mili yerine on üzeri eksi üç yazarsak yüz çarpı on üzeri eksi üç gram yapar. O da sıfır nokta bir değil mi arkadaşlar? Evet, sıfır nokta bir gram yapacaktır. Bak sıfır nokta bir gram. E bize kaç mol diyor? E mol neydi hocam? N eşittir M bölü M A. M A kaç vermiş mi? Vermiş. yüz. N eşittir M kaç? sıfır bir. sıfır bir bölü yüz yaptık. Buradan N eşittir sıfır bir bölü on üzeri ikiden e, sıfır sıfır bir yani on üzeri eksi üç çıkacaktır. Şurası on üzeri iki, şurası on üzeri eksi bir, on üzeri eksi üç mol gelecektir. Cevabımız bu gençler, on üzeri eksi üç mol oldu. Evet arkadaşlar, böylece bu derişim ifadelerini bitirdik. Gelecek dersimizde molar derişim, molarite, molaritenin ayrıntıları ile devam edeceğiz. Ve kapatmadan her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar lütfen çalışalım, pes etmeyelim. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Bir de gençler süreç psikolojik açıdan çok önemli. Ben her zaman söylerim, üniversite sınavı kazanmanın olayı inanın yüzde doksanı psikolojidir. Bu psikolojiyi çok iyi yönetirseniz arkadaşlar o yüzde onluk kısımdan, yani çalışmalardan, denemelerden, soru çözümlerinden tamamen verim alırsınız. Çünkü iyi bir psikoloji sizi güzel yerlere taşır, güzel çalışmalar yaptırır. Ama ne olursa olsun asla bahane bulmuyoruz. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Başarılar dilerim. Kolay gelsin gençler.